1 ve 2. 1. Zalimce şeyler yapmak zorunda kalmış bir adam. Bir gün hiç yazmamış gibi yapar günlüğünü. Som ya da çiş lekesi. Çok eskiden bir bakış kalmıştır şurasında, burasında. Spotçular çarşısından geçerken bir müddet daha torbalar taşımaya devam ederek, bir gaz ve toz bulutu bularak kendi içine çökmüş bir yıldız. 2. Yapma çiçekleri yağmura çıkardı kadın. Yaşamıyorlar. En azından çürüsünler. Adını sattılar akşam pazarında. Leğenlerin ve buruşmuş lahanaların arasından geçtiler. Şimdi gündüz boyu karanlıktadır evler. Yağmurda gün boyu sessizce kıpırtısız durup alışmayı bekleyecekler güne. Ekmek almaya inecekler. Sesler geçecek yanlarından.